Evet, hoş geldiniz.
Merhaba, selamlar.
Selam.
Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasıl? İyi akşamlar, iyi misiniz?
Ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir.
Ben de iyiyim.
Ben de iyiyim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Harikasınız. Şimdi sırayla soracağım. Nasıl geçti öncelikle 3 gününüz? Yani Ali Bey ile Cüneyt Bey, Dilek Hanım'a hadi tecrübeli. O biraz daha 3 günü artık daha böyle kontrollü geçirmiştir ama siz ilk kez arenada yer alacağınız için sermayeler elinize geçtiğinde neler yaptınız? Bir panik oldu mu? Ay şimdi hangisini nereye bölsem, ne kadarını şuraya yatırsam, ne kadarını buna yatırsam gibi endişeleriniz oldu mu diyeyim. İlk Ali Bey'e sorayım o zaman.
Teşekkür ederim. Ben Cuma günü biraz araştırma yaptım tabii öncelikle. Daha önceden de işlemler yapıyorduk zaten. İşte kriptoda vesaire zaten yatırımlarımız vardı.
Hı hı.
Hisse senedini biraz araştırdım. Daha sonrasında yatırımların tamamını yani pazartesini bekledim daha sonrasında da. Bugün birazcık yatırım, gümüşten biraz kazandık.
Hı. Hı hı.
Bildiğimiz işte Microsoft'tan bir 67 dolarlık bir kar elde ettik. Onun dışında da genelde yükseldi zaten. Kriptoda hani birinden zarar edersek diğerini hani en azından kurtaralım mantığı vardır. Ama hepsi yükseldiği için de oradan da bir kar elde ettik.
Evet.
Tabii daha hafta başındayız. Birinci gün 5 günlük bir maraton.
Tabii.
Umarım yatırımlarımıza devam ederiz ve buradan da en iyi şekilde en karlı olarak ayrılmayı, en çok kar eden yatırımcı olarak ayrılmayı düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum diğer arkadaşlar da aynısını düşünüyor mu ama.
Cüneyt Bey, siz ne düşünüyorsunuz? <laughs>
Şimdi benim biraz rolantide başladım diyelim.
Tamam.
Yani sakin başladım. Birden saldırmadım bu sefer. Çünkü geçen program biraz böyle hani uçlarda yaşayacağız demiştim ama onu tabii hemen göstermek istemedim size.
Evet.
Biraz sakin başladık haftaya. Tutarak başladık.
Hı hı.
Devamını önümüzdeki günlerde görelim.
Sürprizler önümüzdeki günlerde diyorsunuz.
Aynen.
Hadi bakalım. Dilek Hanım, şimdi geçen haftayı güçlü bir kapanışla, birincilikle tamamladınız.
<laughs>
Bu hafta zirveye alıştınız diyebilir miyiz? Yoksa yeni bir strateji mi izleyeceksiniz tekrar zirvede kalmak için?
Anıl Bey'in kulaklarını çınlatmadan yapamayacağım.
Biraz. <chuckles>
<laughs> Kesinlikle Anıl Bey'e katılıyorum. İlk programda demişti ki evet ilk 2 hafta ben kazanmıştım.
Hı hı.
Şimdi de buradayım ama burada kalmak biraz zor olacak galiba demişti. Galiba onun heyecanını yaşadım ben de ama sarhoşluğunu da yaşadım. Keyifliymiş gerçekten kazanmak.
Ali Bey'de bir meydan okuma gördüm ben. Tamam, o meydan okumayı ben de görüyorum, alıyorum, kabul ediyorum, arttırıyorum. Cüneyt Bey'in sakinliği, o hani böyle bir agresifti. Ben bu işi biliyorum diye benim bir gözümü bir tık korkutmadı diyemem. Ama bugünkü sakinliği strateji mi yoksa hadi bakalım neler oluyor sakinlik göstergesi mi anlayacağız. Genel anlamda bunları düşünerek iyi geçti hafta sonum. Teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Peki Ali Bey, yatırımda sizi daha çok çeken alan hangisi? Kripto mu, hisse senedi mi yoksa fonlar mı?
Ya şöyle söyleyeyim, fonlar biraz garantili ama ben en çok hangi yatırımı seviyorum derseniz borsayı seviyorum. Yani bence arsa, borsa en karlı olan, tabii uzun vadede olarak düşünüldüğünde.
<chuckles>
Kriptoda da tabii kısa vadede kâr etmek için daha çok tercih ediliyor. Bence bu şekilde.
Peki borsa dediniz. Türk borsasında mısınız daha çok yoksa Amerikan borsasında mı?
Ben yerli ve milli takılıyorum. Genelde Türk borsası, Amerikan borsasını fazla bilmiyorum. Bu yarışma vesile oldu. Biraz da araştırıyorum şu anda. Araştırma aşamasındayız. Tabii ki orada da çok karların olduğunu biliyorum. Birçok arkadaşım da daha önce yatırım yapanlardan da bu tavsiyeleri alıyorum aynı zamanda. Çünkü ama daha çok ben Türk yerli ve milli borsası diye düşünüyorum.
Peki.
BIST 100 özellikle.
Peki, zaten yarın bist 100 sandığı açacağız. O zaman bu deneyimlerinizi bakalım orada nasıl kullanacaksınız göreceğiz. Cüneyt Bey de bir bankacı olarak ilk günden işlemleri nasıl yaptı onu çok merak ediyorum. Az sonra açacağız. O piyasayı okumuş bir bankacı gözüyle aramızda sonuçta ilk kez bir bankacı var.
<unintelligible>
Ben sizin piyasayı nasıl kokladığınızı ve okuduğunuzu görmek istiyorum birazcık da. Peki o zaman diyorum ki 3 farklı tarz, 3 farklı strateji her zamanki gibi haftanın sonunda acaba kimin grafiği parlayacak? Hep birlikte göreceğiz ama ne zaman? Az sonra.